Ha, biz partiyi bölak. Yani Tayyip Bey, Erbakan. Erbakan'ı niye eleştirdi Tayyip Bey'i? Erbakan niye eleştirdi? Ben bunların hepsini öğrenmişim, bilmişim ve bizzat da kendi ağzından dinlemişim. Bana dokuz ay hükümet vermediler. İbrahim Bey rahmetlik demişti.
Evet.
Dokuz ay hükümet vermediler. Biz bunları eleştirmesem bize mal edecek, bunun da partisini kapatacaklar. Kapatmasınlar diye.
Evet.
Anladın?
Evet.
Bu konuda şimdi e, biz Erbakan'ı Allah için çok severdik.
Tabii.
Çok da ben her namazımda da ona dua ediyorum. Rahmet veriyorum. Çünkü o adam çalıştı gitti. Metin mümin gitti. Ta Resulullah'a komşu gitti. Öyle bir adam. Ben öyle inanıyorum. Şimdi sen nasıl inanıyorsun?
Evet.
Yalnız oğlu, oğlundan ben şüpheliyim sen ya. Ya böyle bir Erbakan'ın oğlu olabilir mi ya?
Ama geçen öyle dememiştiniz. Ben dediniz e, yeniden Refah Partisi'ni tanıyorum demiştiniz.
Yok. Şu anda onlarla irtibatlı değil ya P K K'larla. O altı, onda ya değer veririm ama o ne yapması lazım?
Oğlu, oğlunu e, niye şimdi
Bak dinlemedin, dinlemedin anlatayım. Niye bunu diyorum?
Fatih Erbakan,
Fatih Erbakan. Fatih Erbakan'ın bir defa böyle bir düşünse benim babamın, babamın söylediklerini, istediklerinin hepsini Tayyip Bey biri on bine katladı yaptı. Böyle bire ikiye değil, biri on bine. Bunlar yap yerine daha ne yaptı? Erbakan'a o zulüm yapan adamları rütbelerini de aldı sırtından. Hayfini aldı, hayfini. O gelip Tayyip Bey'e köle olması lazım, köle. O partide Tayyip Bey ne görev verirsen onu yaparım. Bir defa Erzurum'un Atatürk'ün rektörü Erzurum'a zarar veriyor.
Atatürk Üniversitesi Rektörü Ömer Çomaklı zarar veriyor.
Rektörü zarar veriyor. Bak zarar veriyor. Ve niye zarar veriyor biliyor musun? Kaç tane doktor gitti? Niye gitti?
Ne gibi ne gibi zararlar veriyor?
Abi doktorlara sahip değil. Kimseye düzenli randevu vermiş. Kimse oldu. Ondan sonra randevu verdim. Özel kalem müdürü diyor ki Zahit, Zahit. Ya başkanım gelmesen iyi olur. Ne demek la bu Erzurum'un rektörü değil mi? Bu benim rektörüm değil mi? O günden bugüne selam hep gitmiyorum da. Dedim, ama ben ona randevu verdim. Orada bana anlatacağım. Şimdi oraya geçsem bu adam bana dedi ki İbrahim abi gelmesen iyi olur. Onu ele ettim ki o şeyi. Anladın mı? Ulan dedim siz adam değilsiniz. O da adam değil değil mi? O mu dedi? O mu dedi? Kaldı orada. Dedi demedi bilmiyorum. Bak. Bunu ispatım da var. Bana bu dediğin lafı bu özel böyle bir şey olabilir mi? Sen getirmişsen Erzurumlu değil oğlan.
Sen nasıl Erzurumlu sen ya? Ya Erzurumlu senin özel kalemin müdürü olmayacak bir adam bulamadın mı ki? Erzurum dışından bir adamı getirir koyursan.
Evet.
Şu anda bak Milli Eğitim Müdürü var burada bir tane.
Hı.
Geçen de bir işi düştü çocuğun. Dedi ki abi ben Milli, Milli Eğitim Müdür Muavinine talibim. Ben de il başkanını açtım. Dedim kardeşim bu hocayı sen de tanırsan. Bu ne, ne zamandır müdür muavinlikler yapmış.
İl başkanı mı yapıyor bunları?
E, il başkanı diyorum yani ona söyle de bu adamı oraya yani alsın. Dört tane oltulu var. Niye oltulu ya? Başka kazardan bir tane al, her kazardan paylaş. Diyelim ki müdür muavinine sen oraya atırsan. Kimi Ankara...
Ki, kim atıyor? Ee, İl başkanı mı atıyor?
Ya il başkanı değil, Milli Eğitim Müdürü.
Hı hı.
Kimi burada önerirse oradan da o gelir.
Evet.
Ankara'dan anladın? Niye hep olturları önerirsen? O da benim kazam. Ben oltulara karşı değilim. Ama orada hep oltulu olmasın. Dört tane dedi o sözde dört tane oltulu var İbrahim abi. Bir tane de Narmanlı olsun. Abi il başkanı Narmanlı. Bir tane de Narmanlı olsun dedik.